Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, iş yerimizin bereketinin açılması için yapılacak olan bir işlemdir. Bu hazırladığımız kağıdı iş yerimize koyalım. 20-25 günlük bir süreçte iş yerinizin bereketinin açıldığını göreceksinizdir. Öncelikle bir ekran görüntüsü alın bu kağıttan. Aldığımız ekran görüntüsünü bilgisayar çıktısı olarak alın. Ve dediğim şekilde yapalım. 20-25 günlük bir süreçte bütün her şeyin yoluna girdiğini göreceksinizdir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz ya da özel bir işlem yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bu çalışmamız kardeşler arasındaki sıcaklığı sağlamak için yapılan bir çalışmadır. Abinize, ablanıza ya da kardeşlerinize olan aranızdaki olumsuzlukları ortadan kaldırır. Nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihini ve anne ismini yazıyorsunuz. Altına da kardeşlerin isimlerini yazıyorsunuz. Bu sayfayı bir bilgisayar çıktısı olarak alınız. Tam olarak görünmesi de o kadar önemli değil. Farklı ayrıntılı bir çalışma yapmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.